Tarihin akışını değiştiren, bilimden sanata, teknolojiden edebiyata uzanan büyük keşiflerin ardında yatan ilham kaynaklarını hiç merak ettiniz mi? Dimitri Mendeleyev, periyodik tablonun sırrını laboratuvarının rüyasında çözdü. Albert Einstein, ışığın hızında yolculuk yapmanın hayalini kurarak evrenin dokusunu yeniden tanımladı. Nikola Tesla'nın zihninde elektrik, fırtınalı bir gökyüzünün altında dans eden bir sanat eserine dönüştü. Paul McCartney, Yesterday gibi ölümsüz bir melodiyi, sabahın erken saatlerinde gördüğü bir rüyadan uyandırdı. Salvador Dali'nin sürreal rüyaları, eriyen saatler ve yüzen nesnelerle dolu, gerçeküstü manzaralara ilham verdi. Srinivasa Ramanujan, karmaşık matematiksel formüllerin fısıltılarını rüyalarında duyarak dehasını ortaya koydu. Elias Howe, dikiş makinesinin iğnesinin nasıl çalışması gerektiğini, rüyasında gördüğü bir mızrak ucu sayesinde anladı. James Cameron, Terminator filminin ikonik metal iskeletini, ateşli bir rüyanın kabusundan esinlenerek yarattı. August Kekulé, benzen halkasının yapısını, kuyruğunu ısıran bir yılanı gördüğü rüyasında keşfetti. Mary Shelley'nin Frankenstein'ı, Cenevre Gölü kıyısında gördüğü bir kabusun ardından uyanmış bir hikayeydi. Bu rüyalar, insanlığın ilerlemesinde hayal gücünün ve bilinçaltının gücünü kanıtlayan eşsiz birer mirastır.